Hepinize merhaba arkadaşlar, tekrardan Deniz hesabındayız ve bu kutu açılımının ikinci partı beş part olacak gibi duruyor. Biz bu, bizim bunları şey yapmamız. En son Sprout'u çıkartmıştık. Ben dün işte videoda değilken arkadaşlar, yani kuzenimle falan oynamıştım. Dur şunlara basalım. Kuzenimle oynamıştım. Crow'u çıkarttım. Onun dışında başka kimi çıkarttım? Jesse'yi çıkarttım, o kadar yani. Başka hiç kimse gelmedi. Crow'la maçlara giriyoruz. Sprout'un son dönemlerde formu düştü arkadaşlar. Crow'da kupasını yükseltiyoruz. İyi, büyük kutu açtım. dört yazdı. Videonun şansı arkadaşlar ya. Geçen kuzenimle kutu açıyorduk. Hiç çıkmıyordu ve efsanevi. Sandy. Efsanevi çıkıyor. İkinci efsanevimiz Sandy. İki efsanevimiz Leon ve Spike kaldı ve kupa yolundan da Brock geliyor. Videoda çok iyi gözükmüyor ekran ama olsun. Herhalde siz like atarsınız bu videoya. Pokoriko. Mega kutu vardı orada. Tam alacaktım arkadaşlar. Reklam geldi, görüşürüz. Şimdilik. Arkadaşlar geldim. Kimi yükseltebilirim arkadaşlar? mister P'yi yükseltelim. Sprout'u yükselteceğim de. Crow'la bir maça daha giriyoruz. Yeni karakter çıkınca nedense adamların formu düşüyor ama bugün iyiyiz ya, düşmedi. Şuradaki altını alıyoruz arkadaşlar. üç yüz altın hiçbir şeyimize yarar. Abi Poco çıkmasın, Sprout'un güç puanı çıksın diyoruz. Çıkmadı arkadaş. Shop'tan bir kere yüz elmas çekelim dedim. Bir kutu, mega kutu açtım ama içinden hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar o. Bir tane daha açtım. Ondan da çıkmadı. Şanssızlık diye buna denir. Crow'la maça giriyoruz arkadaşlar. Bugün beş dakika olacak video. Bugün düşük olacak. Ardından ise arkadaşlar normal Brawl Stars'a girip orada kupa kasacağız. mister P ile mister P yirminci rütbe yapacağım. Şu an on dokuzuncu rütbede duruyor.
Şu an açıp açıp duruyorum arkadaşlar. Şu an telefondan oynuyorum arkadaşlar bunu. Bunun bilgisayarın sürümü de vardır. Ama bilgisayardan açınca daha gerçekçi olur ama ben bilgisayarı yüklemeyeceğim. Belki kendime özgü bir bilgisayarım olunca yüklerim. Kutu açtım ve reklam geldi arkadaşlar. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum, susun. Geldim arkadaşlar geri arkadaşlar o. Ben niye bugün çılgın doluyum? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çift hesaplaşmada beş, sekiz, on ne ya? on beşinci rütbe yaptım adamı. Abi on beşinci rütbe yaptıktan sonra yirminci rütbeye ilerlemiyor adamlar. Sprout'la on dört yapmışım valla. O kadar kötü oynamış ki Sprout'u hemen bırakmışım yani. Bak on beşinci rütbe oldu, hemen kupa kaybetmeye başladı. Ya böyle bir eksiklik oluyor ya. Bu oyunda da. Bugün sen de iyi çıkarttık. Bugün yedi dakikanın üzerine geçmeyi planlamıyorum. Ya nasıl ya nasıl ya? Ya nasıl ya? dört yazdı. Gördüyseniz dört yazdı be. Jackie geldi. Şu an burada ağlamak istiyorum. Jackie geldi. Bir de mega kutu açtım. Bir de mega kutudan çıktı. Arkadaşlar bu oyunda mega kutudan çıkmak sorunlunun ötesi sorunlu ya. Bir kere big game yapacağım. Büyük adam kim? Büyük adam kim olacak? Ben değilim. Abi biletimi yükselteyim bilet. Bilet en fazla kaç verebiliyorum? otuz verebiliyorum. Bu maça Sprout'la girilebilir. Büyük oyunda. Büyük adam inşallah ben olmam. Oha artı bin yirmi tane verdi. on bir tane kutu. üç tane de büyük kutu açacağız arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya? Açtık, üç çıktı. üç yazdı yani. üç çıktı ne ya? Yine üç yazdı. Ya, yazdı yazdı. Of bugün konuşamıyorum be. Abi ben otuz bilet bilet verir verir girerim ya maça. Hatta dur gireyim. Biletlerim bitene kadar. Sonra o kutuları açtıktan sonra videoyu bitireyim ve büyük oyuncu olmuşum lan. Ama çok iyi oynayamamışım galiba.
bin yirmi verip verip duruyor. Biletim bitti. O, sıfır, şu an sıfır bilet kaldı. O kadar biriktirdiğim biletleri video uğruna verdim ve yedi tane büyük kutu birikmiş. Bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Ama biletlerin çıkması iyi oluyor. Bundan da bir şey çıkmadı ama bilet çıktı. Yani boş geçmiyoruz en azından arkadaş. Arkadaşlar biraz konuşmayacağım. Sizi kutularla baş başa bırakacağım. dört yazdı. dört yazdı arkadaşlar ve ya destansı şimdi mi çıkıyorsun? Şimdi mi çıkıyorsun ya? Piper. otuz iki tane kutu var. Bunların hepsini açacağız arkadaşlar. Yine on dakika sürecek gibi gözüküyor. otuz ikinin içinden bir tane çıksa anlayacağız. Bu kutular bittikten sonra mega kutu birikmiş. Onu açacağım. O kadar olacak arkadaşlar. Video, bugünkü video böylelikle bitecek. Yap, yap. Yap. Ya nereye girdim ben ya? Buton takılı kaldı. Ya Google. Ya ne alakası var? Ne alakası var? Ya kutuları açarken oyundan çıkmanın anla manası ne ya? Anlamıyorum. Of. Arkadaşlar ben videodan sonra yüz tane kutu falan biriktireceğim. Onu bir videoda açacağım. Hepsini. Sıkılmadan. sekiz elmasa bir elmas geliyor arkadaş. Arkadaşlar Sprout'a güç puanı çıkıyor da. Çünkü onun aksesuarı çıkacak. Aksesuarı için bekliyorum ona. Yoksa niye bekleyeyim ben? Jackie. Jackie'nin ilk videosunu izliyordum. Ya Jackie'nin ilk videosunu izliyordum derken oyuna ilk geldiği gün, günü izliyordum. O da iyiymiş. Bir, ve bu arada birazdan gelecek Brawl Stars videosu da Nani geldi. Ya Nani'yi oyuna eklediler. altı gün sonra gelecek. Yani haftaya cuma gibi bir şey oluyor. Haftaya cuma gelecek. Test edeceğiz. Destansı aynı Piper gibi. Piper'ı nasıl çıkarttıysak Nani'yi de çıkartırız. Kromatik ve efsanevi zor diyorlar. Kardeşime iki tane efsanevi birden çıktı. Ondan sonra gerçek hesabında, yani o gerçek Brawl Stars'ta kardeşime iki tane Sandy ve Leon çıktı. Bana ne çıktı? Bana mister P şey çıktı. Piper çıktı.
Abi ama Sprout'un güç puanını vereceksin sen. Abi son bir kutuya kadar düşürdüm ama. Bileti on yediye çıkarttım. Yine reklama gireceğini biliyordum. Ama Shelly arkadaşlar mega kutu birikmiş, beş yazdı. Elması vermesi lazım, o yüzden ben buna iki elmas yatırırım diyorum büyük oyuna. Abi ben nerede mi? altmış iki tane verdi. Jeton katlayıcıyla yüz yirmi dört tane verdi. Buraya da büyük kutu birikmiş. Videomuzun son kutusu muhtemelen mega kutu olacak şunu açtığımdan sonra. Son mega kutuyu açtım. Yine beş yazdı. Shelly, Jessie, Nita, Jackie. Artık şey versene ya. Sprout versene ya. Ya Rabbi şükür. Şu iki yüzlüğü Sprout'a vereceğim ya. Sprout'a vereceğim ya. Sıkıldım, bıktım, bıktım. Geleceğim arkadaşlar. Şu video hemen bitsin. Geleceğim. Evet arkadaşlar. Çok özenle gidiyorum Sprout'a vermeye. Ve verdim. Sprout'u yedinci seviye yapıyoruz ve aksesuarını açtık. Kutudan çıkartana kadar bitirmeyeceğim bu videoyu. yirmi dakika olursa olsun. Ben yine biletli etkinliklere girmişim. Yine yanlış yapıp. Bir tane büyük kutu birikmiş. Ay küçük, ay ücretsiz kutu birikmiş. İşte ve Sprout'un aksesuarı çıkıyor ilkten. Bugün hem Sandy'li dur. Bugün hem Crow'u çıkarttım. on beşinci rütbeye getirdim bugün arkadaşlar sizinle. Sandy'yi çıkarttım. Jackie'yi çıkarttık ikimiz. Sprout'u yedinci şeyi yapıp aksesuarını çıkarttık üstüne bir de hatta onunla bir hesaplaşma, tek hesaplaşmaya girmek istiyorum bir maçlığına. Bakalım ne yapacağız. Her maç bir oluyor mu? Her maç bir oldu lan. Bir maç iki oldu. Onu görmedim sanmayın arkadaşlar. Şu etkinlik biletlerini de alalım. yirmi tane etkinlik bileti varmış. Şu beş kutuyu da açıp bitireceğim arkadaşlar videoyu. Çünkü daha ikinci video da var. Gerçek Brawl Stars oynayacağım video. Bakalım onu ne yapacağız. Şu son kutudan bir karakter ver. Vermedi, son bir kutu daha varmış lan. Bitti zannetmiştim ben.
Kendine yaptı yapacağını yani.
Öyle arkadaşlar. Şuradaki iki yüzlük hediyeyi vermeseydi şu an şu Sprout'un aksesuarını çıkartamazdık. Aksesuar olanlara bakarsak Shelly'nin yoktur. Direkt yedinci seviyelere bakalım. yedinci seviye biri var mı? Basmıştım ben. Sadece Sprout'a basmışım. Şuna da basalım. mister P'ye de bastım. mister P'ye de mi çıkartsak bugün? Şuna da basayım hatta. Bunu da beşinci levele getirdim. Bir dakika sonra başlıyor arkadaşlar. Şey. Crow'a da bugün şey yapacağım. Kutulardan zaten çıktığın çıkıyor yani. Güç puanı da var üstüne üstlük. Ya bak yine Google'a girdi değil mi? Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Yeter ya. Google beni soldurttun iyice ya. Monitör ne alaka? Monitör almayacağız ki. Ya Play Store ne alaka? Çıldırıyorum burada. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum ya, çıldırıyorum. B S Box'ime tekrar geliyoruz. Gelecekse.
Bak lazım olmayan şeyini açtım. Video mu çekiyorsun?
Hayır. Tamam.
Kardeşim var yanında.
Evet arkadaşlar, kardeşim yani Leon'u çıkartan kız ve Sandy'yi çıkartan kız burada.
Bir de çıkarttım.
B'yi de çıkarttı, doğru. Öyle arkadaşlar. Şimdi şu güç puanını tabii ki de en az Crow var değil mi? Crow'a gidelim hemen. Crow'a verelim şu güzel bir Crow'un da aksesuarını açmaya bir şey kalmadı. altıncı level oldu. Şu büyük kutulardan Piper ve Colt bak çıkmıyor. Ya zaman çıkmıyor ya. Çıkmıyor ya, çıkmıyor, çıkmıyor ya, çıkmıyor. Bunun part üçü hemen yarın. Ve Mortis! üç yazdığını kesinlikle görmedim. Ben de niye karakter geldi diyorum. üç yazmış mister P.
Hiçbir şey görmeden açsana abi, hiçbir şey görmeden.
Crow'a verdi. mister P'ye verdi. Güzel.
Beş yazmış.
Güzel. Yeni hediyelerde şunu alamıyor muyum ya? Video izleyelim. Alayım ya, alayım ya, alayım ya. Ya alayım ya, ya. Ya ya ya. Neyse arkadaşlar, bugün bin dört yüz kupa yaptık oyunda. Müthiş. Öyle arkadaşlar. Artık videoyu kapatıp normal Brawl Stars'ta kupa kasacağız mister P ile. Haydi bye bye. Görüşürüz arkadaşlar.
Daha güzel yapacağım.
Bye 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 bye.